Konuşan yalnız hakikattir. Serdengeçti.org Risale-i Nur Araştırma Merkezi sunar.
Risale-i Nur külliyatından 27. mektuptan Barla Lahikası. Müellifi Bediüzzaman Said Nursi. Diyanet İşleri Müşavere Kurulu'nun 23.5.1956 gün ve sayısız ehli vukuf raporuna istinaden Afyon Ağır Ceza Mahkemesi'nce Bediüzzaman Said Nursi'nin kitap vesair evraklarının kanuni mevzuata muhalif siyasi ve idari mahzuru görülmemiş olmakla sözü geçen eserler 23.6.1956 gün 954 Taksim 278 esas ve 955 Taksim 218 karar sayılı ve kaziye-i muhkeme haline gelen beraat kararı ile ve yine Isparta Sorgu Hakimliği'nin 11.9.1956 gün 954 Taksim 28 esas ve 956 Taksim 65 karar sayılı ve aynen kaziye-i muhkeme haline gelen meni muhakeme kararı ile bilumum Nur Risaleleri sahiplerine iade edilmiştir. Her hakkı mahfuzdur. Takdim. Bu lahika mektupları ki 27. mektuptur. Risale-i Nur'un ilk telifiyle başlayıp devam ede gelmiştir. Risaleler Barla'da telif edilmeye başlanıp Isparta ve civarındaki kıymettar talebeleri bu risaleleri okumak ve yazmak suretiyle istifade ve istifaza ettiklerinde hissiyatlarını, iştiyak ve ihtiramlarını bir şükran borcu olarak muhterem müellifi Hazreti Üstad'a mektuplarla takdim etmişler. Bazı müşkilatlarının ve suallerinin halledilmesini rica etmişler. Böylece hem Hazreti Üstad'ın hem talebelerin mektupları ile Barla, Kastamonu ve Emirdağ lahika mektupları vücuda gelmiştir. Barla lahikaları. Risale-i Nur'un Barla'da telif edildiği ve kalemle istinsah edilerek neşre başlandığından Eskişehir hapsi zamanına kadar olan devrede Nur'un ilk müştak talebelerinin Nurların hemen telifi zamanında ilk okuyup yazdıklarında duydukları samimi hissiyat, kalbi ve ruhi istifade ve istifazalarını dile getiren fıkralarını ve Hazreti Üstad'ın da bazı mektuplarını ihtiva etmektedir. Kastamonu lahikaları ise Eskişehir hapsinden tahliyeden sonra Nur müellifi Kastamonu'ya nefyedilmiş, Denizli hapsi zamanına kadar orada ikamete mecbur edilmiş, bu müddet zarfında Nur müellifi Isparta'daki talebeleriyle daimi muhabere ederek Nurların hattı Kur'an'la yazılıp çoğalması, neşri ve inkişafı ve eski yazı bilmeyen gençlerin istifadesi için de Risale-i Nur külliyatından bazı bahislerin daktilo ile çoğaltılması hususunda şedid alaka göstermiş ve Risale-i Nur'un mahiyeti, kıymeti, deruhte ettiği kutsi vazife imaniyesi ve mazhariyeti hem talebelerinin tarzı hizmetleri, mütecaviz dinsizler karşısında sebat ve metanetleri ve ehli İslam'ın birbiriyle muamelatında takip edecekleri ihlaslı hareketleri gibi dahili ve harici birçok meselelere temas etmiştir. Bu itibarla Kastamonu Lahika mektupları bilhassa yazıldığı zaman itibariyle de büyük ehemmiyet kesbeden bir devrin mahsulü olması ve birçok içtimai meseleleri ve külli imani bir nazar-ı hakikatle mütalaa, mülahaza ve küllileşmesi gibi cihetlerde büyük kıymeti haizdir. Emirdağ Lahika Mektupları birinci kısmı 15 Haziran 1944'te Denizli hapsinden beraat ile tahliyeden sonra heyeti vekile kararı ile Emirdağ'ında ikamete memur edilen Risale-i Nur müellifi Said Nursi Hazretleri 1947 sonlarına kadar, yani üçüncü büyük hapis olan Afyon hapsine kadar Emirdağ'ında ikamet ettiği müddetçe Isparta, Kastamonu, İstanbul, Ankara ve üniversite talebeleri ve Anadolu'da nurların neşre başlandığı yerlerdeki talebelerine hizmete müteallik bazı mektup ve suallerine cevaben yazdığı mektuplardır. İkinci kısım ise 1948-1949 Afyon cezaevinde 20 ay mevkufen kalıp tahliyeden sonra tekrar Emirdağ'ına avdet edip orada bir müddet kaldıktan sonra 1951 yılında Eskişehir'de 2 ay ikameti müteakip oradan da Gençlik Rehberi Mahkemesi münasebetiyle iki defa İstanbul'a gelip üçer ay İstanbul'da kaldığı 1952-1953 tarihlerinde ve daha sonra yine Emirdağ'ında iken talebelerine yazdığı mektuplar ve mahkemelere ve davalara temas eden meselelere dair müteaddit bahislerdir. 1953'ten sonra ikamet eylediği Isparta'da da ara sıra yazdığı mektuplar da vardır. Eskişehir, Denizli ve Afyon cezaevlerinde iken hapisteki talebelerine yazdığı pek kıymettar hapishane mektupları ise yine müellifi muhterem Hazreti Üstad'ın neşrini tensibiyle Şualar Mecmuasında aynen neşredilmiştir. Bu lahikalarda geçen talebelerin mektupları, nurlardan aldıkları feyzi iman, ihlas ve sadakatlarını, şehamet-i imaniyelerini ifade ile üstadlarına arz etmek ve teşekküratlarını bildirmekle bu zamanda zuhur eden bu ders-i Kur'aniyenin muhatapları olduklarını izhar ediyor ve Risale-i Nur'un hakkaniyetine ve Hazreti Üstad'ın davasına birer şahit hükmünde bulunuyor. Risale-i Nur'un telifi ve neşriyle beraber bu lahika mektuplarının zuhuru, devamı ve neşri bizzat muhterem müellifi tarafından yapılması ve tensip edilmesi ve müteaddit mektuplarda da bu lahikaların kıymetini ifade buyurmaları ve nazara vermeleri herhalde bu lahikaların ehemmiyetini tebarüze kâfidir.
Evet, Risale-i Nur'un telifi, zuhuru ve neşri ile beraber hizmet-i nuriyenin ve ders-i Kur'aniyenin taliminde ve ifasında ve meslek-i nuriyenin taallümünde ve uzun bir zamandaki hizmetin devamında vaki olacak binler ahval ve hücuma maruz talebelerin cereyanlar karşısında sebat, metanet ve ihlasla hareketlerinde onlara yol gösterecek, hizmet-i Kur'aniyenin inkişafında suhulete medar olacak ikaz ve ihtarlara elbette ihtiyaç zaruridir, kat'îdir, bedihidir. İşte Hazreti Üstad'ın bu gibi şüphe götürmez hakikatlara ve meselelere isabetle parmak basıp dikkati çekmesi, talebelerini ikazda bulunması elbette bu hizmet-i kutsiyenin ehemmiyeti iktizasındandır. Hem bu lahikaların bir kısmı ihtiyaca binaen yazılmış ve yazdırılmış ihtarlar olması ve aynı ihtiyacın her zaman tekerrürü melhuz bulunduğundan daima müracaat olunacak hikmetleri ve düsturları muhtevidir. Nitekim yüzer vakalar, hadiseler ve meselelerde bu ihtiyaç kendini göstermiştir. Nurların birinci talebesi Hulusi Bey, Hazreti Üstad'a arz ettiği bir mektubunda, dünyayı unutmak isteseniz, başka hiçbir sebep olmasa dahi, yalnız bu mübarek sözlerle rabıta peyda eden insanların rica edecekleri izahatı vermek isteyecek ve cevapsız bırakmayacaksınız. Allah için sizi sevenlere ve sizden istizahta bulunanlara yazdığınız pek kıymetli yazılarla meclis-i ilminizde takrir buyurduğunuz mütenevvi ve sözlere bile geçmeyen mesail, katiyetle gösteriyorlar ki ihtiyaç da hizmet de bitmemiştir demekte ve nurların hizmetinde ikaz, ihtar ve irşatlara ihtiyaç bulunacağını ifade etmektedir ki ondan sonra zuhur eden ihtiyaca muvafık lahikalar o mübarek zatın isabetli sözünü teyit etmiştir. Bu lahikalarda görüleceği gibi Nur müellifi aziz üstadımız Risale-i Nur'un neşri, okunup yazılması gibi bizzat nurlarla iştigale ehemmiyet vermekte, talebelerini daima teşvik etmektedir. Bunun lüzum ve hikmeti ise şüphesiz izahtan varestedir. Zira asrımızda kainat fenleri ve maddi ilimler revaçta olup yeni yetişen nesiller bu ilim ve fenleri okudukları hem tabiiyyun ve maddiyunun din ve maneviyat aleyhindeki neşriyatı, hem küfrü mutlak cereyanı ki hiçbir din ve maneviyatı tanımayan ve Allah'a iman hakikatına karşı muaraza ederek dinsizliği neşreden, İslami fikri zedeleyen ve bütün beşeriyeti tehdit eden yeni nesillere ve gençliğe imansızlık fikri küfrisini aşılamak isteyen kitap, broşür, gazete gibi neşir vasıtalarının İslam ve iman düşmanlarınca ön plana alındığı böyle acip ve dehşetli bir zamanda Elbette Risale-i Nur'a okunmasına, neşredilmesine şiddetle ihtiyaç ve zaruret var. Çünkü Risale-i Nur, Kur'an-ı Hakîm'in bir mucize-i maneviyesi ve bu zamanın dinsizliğine karşı manevi atom bombası olarak solculuk cereyanlarının maneviyat-ı kalbiyeyi tahribine mukabil, maneviyat-ı kalbiyeyi tamir edip ferden ferda iman-ı tahkikiden gelen muazzam bir kuvvet ve kudrete istinadı okuyucuların kalplerine kazandırıyor. Ve bu vazifeyi de yine mukaddes Kur'an'ımızın ilham ve irşadıyla ve dersiyle ifa ediyor. Tefekkür-i imani dersiyle tabiiyyun ve maddiyunun boğulduğu aynı meselelerde tevhid nurunu gösteriyor. İman hakikatlerini madde aleminden temsiller ve deliller göstererek izah ediyor. Liselerde, üniversitelerde okutulan ilim ve fenlerin aynı meselelerinde iman hakikatlerinin ispatını güneş zuhurunda gösteriyor. Bu gibi çok cihetlerle Risale-i Nur bu zamanda ehli iman ve İslam için ön planda ele alınması icap eden ehli iman elinde manevi elmas bir kılınçtır. Asrın idrakine, zamanın tefehhümüne, anlayışına hitap eden, ihtiyaca en muvafık tarzı gösteren, ders veren ve doğrudan doğruya feyiz ve ilham tarikıyla ayetlerin yıldızlarından gelen dersi Kur'anidir, külli marifetullah bürhanlarıdır. Asrımızın efkârının anlayışına ve idrakine hitap edici mahiyeti ve Kur'an-ı Hakîm'in bu zamanın fehmine bir dersi olması noktasından Nur Risaleleri bilhassa bu memlekette büyük ehemmiyet kazanmıştır. Asırlarca Kur'an'a bayraktarlık yapan ve dünyayı diyanetiyle ışıklandıran bu necip millet, yine dünyaya örnek, ahlak ve fazilette üstad olarak insanlığın geçirdiği müthiş buhranlardan halas için çare-i necatı göstermektedir. Beşeriyeti dehşetli sadmelere uğratan, tehdit eden anarşiliğin, ifsat ve tahribin yegane çaresi ancak ve ancak ilahi, semavi bir dinin ezeli ve ebedi hakikatlarıdır. Hakikat-ı İslamiyettir. Risale-i Nur, hakikat-ı İslamiye ve Kur'aniyeyi müsbet ve müdellel bir şekilde insanlığın nazarı tahkikine arz ve ifade etmektedir. Hem Nur müellifi bir mektubunda dahilde tarafgirane adavet ve münakaşalara vesile olan füruatı değil, belki bütün nev-i beşerin en ehemmiyetli meselesi olan erkân-ı imaniyeyi ve beşerin medar-ı saadeti ve umum İslam'ın esas ve rabıtayı uhuvveti bulunan Kur'an'ın hakaik-i imaniyesini bulmak ve muhtaçlara buldurmaya hayatımı vakfettim demek suretiyle hizmet-i İslamiyenin ve mesail-i diniyenin umumunu tazammun eden vüs'at ve camiyeti haiz bulunduğunu, dini hizmetlerin her nevini teyit ve teşvik ettiğini, ve bir cadde-i kübra-i Kur'aniye olan Risale-i Nur dairesinin umum ehli iman ve İslam'a şamil bulunduğunu ifade ediyor. Ve yine aynı mektubunda devamla, hatta değil Müslümanlarla, belki dindar Hristiyanlarla dahi dost olup adaveti bırakmaya çalışıyorum. Harb-i umumi ve komünizm altındaki anarşistlik tehlike ve tahribatlarının lisan-ı haliyle dünya fanidir, firaklarla doludur. Ey insanlar, adaveti bırakınız, Kur'an dersini dinleyip birleşiniz, yoksa sizi mahvedeceğiz diye beyanıyla bu zamanın şartları ve icapları karşısında tarz-ı hizmeti yine Kur'an'ın nuruyla göstererek hakimane irşadın ve tevfik-i ilahiyeye muvafık hareketle isabetli hizmetin ifası gibi noktalardan Risale-i Nur'un lüzum ve ehemmiyetini tebarüz ettiriyor. İşte lahika mektupları bu gibi hususlara da işaret ediyor. Değişen dünya hadiseleri, geniş ve külli meseleler ve şartlar altında isabetli hizmet-i Kur'aniyenin esaslarını ders veriyor. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin hizmetkârları Tahiri, Zübeyir, Hüsnü Bayram, Mustafa Sungur, Bayram. Haşiye: Barla Lahikası evvelce hattı Kur'an'la el yazması defterler halinde tertip ve tanzim edilmiş olup bunlardan bazıları bizzat Hazreti Üstadımız tarafından tashih edilmiştir. Elimizde mevcut olan nüshalarda Hazreti Üstad tashih ile beraber ehemmiyetlerine işareten de mektupların üzerine 2, 3, 4 ve daha ziyade işaretler koymuşlardır. Ayrıca üstadımızın tensibiyle 1956'da İstanbul'da teksirle neşredilen ve baş tarafına mektubattan İnayet-i Seb'anın konulduğu küçük bir Barla lahikası dahi vardır ki, mezkür el yazma nüshalardaki mektuplar ve Emirdağ lahikalarından da birkaç mektup dahil edilmiştir. Şimdi neşredilen bu Barla lahikası, yukarıda zikredilen ve Hazreti Üstadımızın tashihinden geçen el yazma nüshalar ve teksirle neşredilen kısım esas alınarak hazırlanmıştır. Umumiyetle el yazma nüshalardaki tertip ve tanzim birbirine muvafıktır. Hemen hemen aynı mektuplar aynı sırayla birbirini takip etmektedirler. Ancak son kısımlara doğru el yazmalarda bulunmayan Hulusi ve Re'fet ağabeyler gibi kıymettar nur erkânı talebelerine Hazreti Üstadımızın yazdıkları hususi bir kısım mektupları dahi ehemmiyetlerine ve ihtiva ettikleri ilmi hakikatlerle nurun ilk talebeleri olan o kıymettar zatların hürmetlerine binaen neşredilmiş bulunuyor. Bu hususa dair Emirdağ Lahikası 1'de bir mektupta Hazreti Üstadımız bu mektupların neşrini temenni etmiş bulunmaktadırlar.
Re'fet kardeş, sen de çok safalar geldin ve Risale-i Nur yazısı ile meşguliyetin beni cidden sevindirdi. Hulusi ve Sabri gibi senin de suallerinin Risale-i Nur'da ehemmiyetli neticeleri ve tatlı meyveleri var. Senin yanında bulunan ve risalelerde kaydedilmeyen ilmi parçaları münasip yerlerde veya lahikada yazarsınız.